Üsküdar'ın artık bir cumhurbaşkanı var. Üsküdar bu cumhurbaşkanını bu yolda yalnız bırakır mı? Üsküdar, maşallahın var bugün Üsküdar. Üsküdar, İnanıyorum ki pazar günü tarihi destanını yazacaksın Üsküdar. Vatanımızın kara sevdalısıyım. Onun için diyorum ki bu şarkı burada bitmez.
Gibi hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal anlayışında bir ve beraber olacak.
Başkanım, onu söyleme, gene dava açabilirler yani.
Önemli değil, alıştık o işe.
Ağlamak yok.
Sevgiden alıyoruz başkanım.
Üsküdar'ın kalbimizde ayrı bir yeri var. İnanıyorum ki pazar günü tarihi destanını yazacaksın Üsküdar.